Bana bir dipçik lazım diyeceğim, buldum.
Da lazım ya.
Sağlık yönünden berbat oldu. Berbat oldu.
Ben de lan. Bir kit bir de enerji var.
Bende kit yok. Bir tane enerji içeceği var.
Şu taraftan çatışma sesleri geliyor.
10 tane de bandaj var. Okey.
20 kişi var lan bu alan. Aslında normal de.
Ay.
Onun şey Furkan taraftan geldi. Uçak sesinden hiçbir şey duyamıyoruz.
Düşman görüldü.
Aha.
Ha gör, adamlar açık lan. Abi body yedi ya.
Arka.
Body yedi, aşağı atladı. Arkadan
Arka arka arka.
ananı. Oha oğlum, arka düşürdü ya.
Arka mı vurdu?
He. Tam bitirmek istedi.
Arkadakine bir yakın kask.
Oğlum.
Arkadakini bir göremedim ki anasını satayım. Bana yakın olan cover'a geçtim. Biri bana gelsin.
Oğlum arada kaldım anasını satayım.
3 tane. Mono gidebiliyor musun Furkan'a?
Ben senin yanındayım şu an. Ha Furkan dur geliyor.
Furkan nerede?
Tamam bana yakınmış. Ben Ahmet'i Furkan san.
Dikkatli ol.
Hi. Hi.
Miau. Burada masumca sıkıştım. Fazla kitiniz yok değil mi şimdi?
Dikkatli olun arkadaş.
Şimdi gidip onları öldürürüm.
Bu arada arada kalıyoruz ha.
Vallahi bir tane var.
Kitin yok mu?
Aynen aynen. Biraz ciddi gaming.
Oh, teşekkürler.
Düşman görüldü.
Ha rica ederim.
Mono karşı kayada.
Buradakini aldın mı?
Yok yok 3 tane vurdum.
Watch out!
Kaya.
Başkası da var.
Haydi.
Oraya başkası da geldi.
Bombayı kim çekti?
Ben değil.
Bir
Biz herhalde.
Siz mi?
saattim ben.
Karşı tepe.
Ben gidiyorum kendime kask bulayım.
Ben göremedim. Allah Allah, gene arkalandım ya.
Arka arka.
Düşman görüldü.
Allah'ım yarabbim.
Hey ya.
Furkan nerede?
Kanka bilmiyorum, canım
Arkayı da vurdum, öndekini de vurdum. Şu anda ikisinden de birer kişi düşük. Biri şurada.
Burada da ses var.
Düşman görüldü.
Adam burada.
Allah.
Watch out!
Kulübe kulübe canı bir canı bir canı bir.
Of be.
Kulübedekinin canı bir ya.
Ay şunlar bir çalgı eşyası falan.
Kulübe baygın. Bombası olan var mı?
Bende bir tane var.
Bomba bomba bomba. Ver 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 ver. Çabuk acil.
Bir toplu bol bol bomba.
Orada başkası daha var. Bas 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 bas.
İçeride.
Çok iyi.
Abi alan.
Oo, alan çok can yiyor.
Vallahi bir tane kitim var, ben koşuyorum abi.
Ve bunların kıyafetleri niye gözükmüyor?
Araba yok değil mi ya?
Boş ver kıyafet. Ben girdim alana şu an. Sargı bezi olan var mı?
İyi lan, alan yakınmış.
Bende var, sana vereyim.
Bende var. Bende kit de var. Kit verebilirim.
Bende bir kit var da sargı bezi olsa şu canımı fulleyim ya.
Ben de yok. Aa sıkıyor.
Dur sana ben de kit vereyim.
Buraya ben kit bıraktım iki tane.
Adam.
Bro orada ben çok ilerideyim lan.
Uzaktalar. Alana gidelim. İlk alana gidelim.
Marked a location.
Dedim.
Çocuk adam. Beni bir tut, beni bir tut.
Kenara geçtim.
Ona. Furkan dikkatli ol, teksin.
Ağaç kaya arası.
Ha gördüm seni.
Yalnız alana gitmemiz gerekiyor.
Düşman görüldü.
Aynen aynen, bunlar kalabalık.
Bro soldaki eve gidelim. Evlere gidelim.
En az 4. En az 4 ne ya? En az 3.
Eve gelin eve.
Kanka evde alçakta kalmaz da.
Evde şey ama.
Yapacak bir şey yok ki.
Gel.
Allah görmüş.
Gözükmüyor.
Furkan dikkat et kankam.
O dikkat etsin çocuk adam.
Helalsin.
<laughs>
O çocuk adam beni baymıştı, helal sana.
O da benim cip lan 5 tane <laughs> bandajım var sadece anana avradını be hayat be.
Ulan ne loot sıkıntısı çektik böyle ya.
Şimdi bunlar tam olarak neredeler?
Vallahi ben de sağlık şu an basacak hiçbir şeyim kalmadı mesela.
Furkan vurduğun adamı
Allah alan geldi.
Kayanın dibi kalabaydı da
kayada mı vurdun?
Düşman görüldü.
şu an. Bro ben sağ üstte vurdum ha, sislemişler bak şurayı
Tamam.
Düşman görüldü.
sislemişler, ben şurada vurdum. Onu kaldırıyorlar. Ya şu eve ben geçsem.
Geldim.
Alanın da dışı ama. Buranın çatısına çıkılıyorsa güzel oynanır.
Gel gel, içeride kit var. İçeride kit var. İçeride kit var. İçeriden kit al lan, boş ver. Şu kayadalar.
Düşman görüldü.
İki kişi gördüm.
Tamam.
Aynen iki kişi orada.
Abi tek bunlar kalmadı yalnız, dikkat edelim. Bakıyor.
Sol tarafta da biri var.
Ahmet Son olan
Düşürdüm çocuk adamı.
SLR ne berbat bir silah ya. SLR ne berbat bir silah.
Şu anda orada kimse yok. Oraya arkadaşı gitmesi lazım.
Arka tarafı koştu arkadaş onun.
Öldüler.
çok iyi.
Helal.
Son iki.
Biz gitmeyek, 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 gitmeyek.
Benim hala sıfır kilim var. Bu nedir?
Gitmeyelim.
Kanka şu kayayı bari alalım.
Şuraya dikkat edelim.
Düşman görüldü.
Bu arada bende şey az kaldı. Mermim az.
Bunlar bize gelecekler.
Bombayı siz mi attınız?
Hayır hayır. Onlar
Alan dışında biri gördüm.
nerede ta? Bana açısı yoktur muhtemelen.
Düşman görüldü.
Tamam, ben adamı vurdum.
Çok iyi.
Nedir? Benim hiç kilim yok ya.
Öbürünü kim bu? Öbürü adamı vurdu. Ben de o adamı
Nedir
Benim de hiç
vurdum.
ya?
yine aldım ama hiç alamadım anasını ya.
Aynen.
Ne ya?
Aynen ben de.
Kimseyi göremedim. Hepsini Ahmet vurdu anasını. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar YouTube'a video çıkıyor, yapmayın öyle şey.
Oğlum bir Ahmet bizden olunca biz güçlü oluyoruz ya.
<laughs>
Olmuyor bu böyle.
Ahmet git.
Ama git karşı.
Ama sen karşıya geç. <laughs>
Bir şey abone olun falan deyin de bir onu koyayım.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.